Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Evet, 2. sınıf Türkçe bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerine başlıyoruz. Eda tahtaya yazdığı metinde noktalama işaretlerini yazmamış çocuklar. Sırasıyla yay ayraç olan yerlere hangi noktalama işaretleri gelmeli, bunu bulmamız isteniyor. Önce cümlemizi okuyalım. Sedef yanıma geldi. Bakın, tamamlanmış bir cümle. Tamamlanmış cümlelerin sonuna ne koyuyorduk? Nokta. Çantasında kalem, defter. Bakın, cümle içerisindeki eş görevli sözcükler arasında ne olmalıydı? Virgül olmalıydı. Çantasında kalem, virgül, defter ve kitabını çıkarttı. Yine tamamlanmış bir cümle var ve sonuna hangi noktalama işareti gelmeli? Nokta gelmeli çocuklar. Şimdi bakıyorum. Nokta virgül nokta hangi seçenekte verilmiş bize bakalım. B seçeneğinde verilmiş. İkinci sorumuza geçiyoruz. Öğretmenimiz tahtaya cümleler yazıp Eren'den sonuna soru işareti gelmesi gereken cümlelerin başındaki kutuları işaretlemesini istiyor. Eren bu etkinlikte kaç kutu işaretlemelidir çocuklar? Önce cümlelerimizi okuyalım. Utku kaç kalem aldı? Bakın, bu bir soru cümlesi, sonuna ne olmalıydı? Soru işareti olmalıydı. O zaman bunu işaretliyorum. Teyze bugün nasılsın? Bakın, bir soru var değil mi çocuklar? Teyzesine bir soru soruyor. O zaman bunun sonuna da soru işareti gelmeli. Bunu da işaretliyorum. Ela eve geldi mi? Evet, bu da bir soru cümlesi. Bunun da sonunda soru işareti olmalı ve bunu da işaretliyorum çocuklar. Şimdi Eren bu etkinlikte kaç kutuyu işaretlemelidir? Evet, 3 kutuyu işaretlemelidir. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen cümlelerde kutu olan yerlere uygun noktalama işaretlerini yazınız. Etkinlikte hangi noktalama işareti kullanılmamıştır diye bize soruluyor. Hadi beraber yapalım. Sen üçüncü dediğim zaman burada nokta olmalı değil mi çocuklar? Üçüncü sınıfa mı gidiyorsun? Soru işareti, çünkü bir soru cümlesi. Özge 16.10.2019 tarihinde doğdu. Tarihi belirtirken çocuklar gün, ay ve yıl arasına nokta işareti koyuyoruz. Evet, tamamlanmış bir cümle ve yine sonuna ne olmalı? Nokta olmalı. Ders saat kaçta bitti? Evet, bakın çocuklar, ders saat kaçta bitti? Bu bir soru cümlesi. Soru cümlesinin sonuna da soru işareti konur. Peki bakın çocuklar, etkinlikte hangi noktalama işareti kullanılmamış? Bakıyorum, virgül kullanılmamış. Aşağıda verilen cümlelerin sonuna doğru noktalama işareti yazılmış ise karşısındaki kutuya D yazacağız. Yanlış noktalama işareti yazılmış ise Y harfi yazacağız çocuklar. Kutuların son halini bulmamız isteniyor. Yaşasın yeni kitabım gelmiş dediği zaman burada bir ne var çocuklar? Bir mutluluk var değil mi? Bir duygu ifadesi var. Duygu ifadesi belirten cümlelerin sonunda hangi noktalama işareti olmalıydı? Ünlem olmalıydı. O zaman burada yanlış bir uygulama yapılmış. Yanlış yazıyorum çocuklar. Yarın okula gelecek misin? Bu bir soru cümlesi. Soru işareti konmuş, doğru. Okuma yarışmasında birinci olmuş. Bakın çocuklar, bu bir tamamlanmış cümle. Burada bir herhangi bir duygu, heyecan belirtiyor mu bize? Hayır, ünlem koymuş ama.
Herhangi bir nükteli anlatım da yok. O zaman burada nokta olmalıydı çocuklar. Nokta yerine ünlem koymuşlar. Yine yanlış bir uygulama yapılmış ve Y harfi yazıyorum. Şimdi bakıyorum kutulara. Yanlış, doğru, yanlış. Evet çocuklar, A seçeneğindeki gibi olur. Korku, sevinç, mutluluk, kızgınlık, şaşkınlık, heyecan gibi duygularımızı anlattığımız sözcük ya da cümlenin sonuna ünlem işareti konur çocuklar. Buna göre hangi sözcüklerin sonuna ünlem işareti yazılmalıdır deniyor. Eyvah köpek var. Evet, buraya ünlem gelmeli. Yaşasın abim geliyor. Burada da ünlem olmalı. Of canım çok sıkılıyor. Burada ne olmalı çocuklar? Ünlem olmalı. Çünkü üçü de duygu belirten cümleler. Şimdi bakın o zaman hangi sözcüklerin sonunda ünlem olmalı? 1, 2 ve hangi cümlelerin, sözcüklerin değil çocuklar, hangi cümlelerin sonuna ünlem işareti yazılmalıdır? 1, 2 ve 3 C seçeneği gibi olmalı diyoruz. Evet çocuklar, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.